Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2016 arkadaşlar bir maç yapacağız arkadaşlar. Maçta yani normal maç olmayacak. Bu arada PES 2016 serisine başlamak istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın veya yorumlara yazmayı unutmayın. Ama ben pek başlamayı düşünmüyorum çünkü yakın olan PES 2017 çıkacak. Yani gerekirse onu başlarız tabii, onu alabilirsem. Şu an PES 2016'da arkadaşlar bu akşam oynanacak da bu videoyu bugün koyabilirim. Gerçek bugün koyamayabilirim. Eğer yarın koyarsam dün akşam oynanan maç ve bu akşam oynanacak maç. Tabii yanlış bilmiyorsam bu akşam diye biliyorum. Real Madrid Sevilla UEFA Süper Kupa maçı, Süper Kupa finali. Ya daha doğrusu Süper Kupa maçını oynayacağız. Çünkü bir kere oynanan bir maç, yani öyle genel bir turnuva falan değil. Onu oynayacağız arkadaşlar. Ben Real Madrid olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şuradan Real Madrid seçelim. Rakibim de tabii ki de Sevilla olacak. Bakalım. Sevilla. Güzel. Genelde ben bu oyunu arkadaşlar çok yüksekte oynayamıyorum. Profesyonel olması en iyisi ama yani yine yenilebilirim arkadaşlar. Açıkçası söyleyeyim, iyi oynayamıyorum. Dakika 10 dakika olsun, çok uzun olmasın. Açık, her şey açık, tamam. Tabii önemli olan bir şey daha var. Oyun planı. Oyun planına bakalım. Oyun planı çok önemli. Ronaldo olması gereken yerde, Gareth Bale olması gereken yerde, Benzema, Benzema'dan daha iyi bir adam yok. Gerek yok. Hernandez. James Rodriguez tamam. Toni Kroos. Da Toni Kroos'u göbek olarak oynatmak çok ne kadar doğru bir hareket bilmiyorum. Yedekleri, kaleciyi, stoperi. Tabii şu sağ kanatta Marcelo yerine, gerçi yok, Marcelo'nun daha iyi oynayacak, Marcelo yerine daha iyi oynayacak biri yokmuş. Marcelo normalde nerede oynuyor? Bak sadece bakmak için arkadaşlar sol kanat. Bu çok Allah Allah, oynadı falan bu. Allah Allah, çok saçma. Ya arkadaşlar normalde Marcelo sol kanatta, Carvalho sağ kanat, sağ yani Marcelo sol bek, Carvalho sağ bekte oynamış ama nedense oyun Marcelo sağ beke, Carvalho sol bek olmuş. Neyse ben düzelttim onu. Kalede Keylor Navas iyidir, hoştur, güzeldir, kalsın. İyi kadromuz böyle ya. Onların kadrosu. Onların kadrosu bayağı kötü. Yani bayağı kötü değil de saçma. Ya forvetteki adam niye 44 overall ki? Forvetteki adam yüksek ihtimalle forvet değil, defans falan veya kaleci. Çünkü abi 44 overall futbolcu mu olur ya? Bar. Allah Allah. Neyse ben bir şey yani bir şey demiyorum ama yani saçma. Anlamadım. Formalar karışmaz diye tahmin ediyorum. Bunun birinci forması yok. Olmaz. Siz yine de siyah formayla oynayın abi. Biz kesin işimizi kesin oluşturalım. Allianz stat, yani hangi statta oynanacak bilmiyorum ama biz de Allianz Arena'da oynansın ama gerçekten hangi statta oynanacağı ile ilgili bir fikrim yok. Top türü. Lan. Ha buradamış ya, ben de yanlış tuşa basıyorum. Şu top güzelmiş. Baştan vuruşu diyelim arkadaşlar ve bakalım bu zorlu mücadelede nasıl olacak. İnşallah çok zorlanmam ya. <laughs> Ay bakalım. PES 2016'da.
Allianz Arena. Neyse buraları geçelim arkadaşlar ya. Bu arada isterdim ki ortada bir tane kupa olsun. Öyle oynayalım ama öyle oynamak gibi de pek de bir şansımız yok galiba. Yani ortada böyle kupa olsun, böyle şey işte UEFA Süper Kupası, ona karşı oynayalım. Oo, tehlikeli hareketler yapıyorum. Tamam. Kroos, Toni Kroos. James Rodriguez. Zaten spiker de söylüyor. Bale. Bale çok güzel bir ara pas. Ya ortaya vuruş gelmedi. Ronaldo, Ronaldo vurma Ronaldo. Ah. O kötü şey yine başıma geldi ya. Arkadaşlar yani gelirken bir tuşa bastığınızda o tuş öyle kalıyor. Onu geri çekemiyorsunuz o tuş. Mecburen öyle kalıyor işte. En kötü şey o ya. Tamam güzel Gareth Bale. Gareth ah be geçemedim. Bu arada arkadaşlar gerçekten güzel oynamıyorum bu oyunu yani. Hiç yani oynayamıyorum bu oyunu. O yüzden gerçekten kötü oynarsam kızmayın. Yani laf falan atmayın, beceriksiz falan demeyin. Çünkü biliyorum beceriksizim yani. <laughs> Her neyse. Neyse oyunla ilgili konuşalım. Böyle kendime ilgili konuşalım. Maçla ilgili konuşalım. Bakalım gerçekte ne olacak? Gerçekte yani genelde olduğu gibi yüksek ihtimalle yine UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu kazanır. Yani Real Madrid. Evet çok güzel bir pas gerçekten. Yani bu adam işte forvetleri neden? İşte o 44 overall olması nedenini anlamadım ama. Tamam. Koke, Koke. Koke iyi geldi Koke. Dur ben Marcelo'yu da şöyle bir sıyrılayım. Marcelo be, hadi be. Marcelo olmadı. Olmadı bakalım. Ay. Başka zaman artık. Paslaşacak. Hadi be. Alamayacağım top değildi ama işte alamadım. Şimdi Aslan, Banega. Banega bu arada iyi adam ya. Yani Sevilla'nın en tehlikeli gol yollarından birisi Banega. Orta geldi. Kafa ve neredeyse gol yiyorduk. Ucundan. Of, oynayamıyorum şu oyunu ya. Kendi beceriksizliğime yanıyorum. Yalnız ben sana ver. Doğru yere mi gitti? Evet doğru yere gitti. Ya ah be Modric'im be. Yapma Modric be. Öyle yerlerde kaptırmak çok tehlikeli. Kay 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 kay. Yapma, ah ayağına girin. Foul biliyorum foul. Abi direkt kullandılar. Ama orada Toni Kroos var. Adamın Toni Kroos. Toni Kroos'un burada şutları çok güzel arkadaşlar ya. Ya free kicklerde Ronaldo haricinde onu kullanabiliyor ama tabii. Gareth, Gareth yapma Gareth. Hadi be.
Into enemy territory, but no joy.
Played out to the wing. Daniel Carvajal.
Dur dur vur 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 lan vur. Heh. Vur lan vur. Tamam. Tamam. Bir türlü vurduramadım. Abi yapma yapma. Ya abi çok kötü oynuyorum şu an. Hayır. Hayır ve gol. Ama Navas onu alır ya. Tam çıktı. Korner. Allah Allah. Allah Allah. Dur biraz parmaklarımı çıtlatayım. Çıtlatamadım ama. Abi adam gidiyor ya. Neyse versin hadi pası. Aa vermedi.
Out of harm's way.
Genelde öyle yerlerde... Abi James yapma. Ver pası. Yes. Gareth Bale. Adamım Bale gidiyor. Bale. Bale önü boş. Bale önü boş ama...
He's away! This is promising. Looks like a good ball through.
Abi nereye açtım be?
Shoot his rangefinder.
Çok kötü yere gitti top ya. Biraz fazla bastım ama kabul ediyorum.
And it's Bale.
Veya dur orta mı açsam? Orta aç. Bu da geldi. Ronaldo'ya gelmedi. James! Hadi be! Haydi be! Haydi be James! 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 James Rodriguez direkten döndü. Yapma be James'im be. Şanssızlığa bak ya. Ama gerçekten helal, çok güzel şut çekti ya. Yani tebrikler. James sen bir dakika. Şimdi bir dakika Gareth Bale'a vereceğim de. Geri pas. Oo tehlikeli, tamam. Çok riskli hareketlere girişmeyelim. Ver ileridekine verecektin ama geç kaldık. Olsun Ronaldo. Ronaldo kaptırma Ronaldo. Yapma Ronaldo be. Ronaldo ile arkadaşlar bu arada şut çekin. Yani Ronaldo çok güzel şutları var. Mesela ben deneyeceğim gibi. Ronaldo kaleci. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Gareth Bale. Gareth Bale ortaya açtı. Geride kafa kötü. Olmadı tamam. James kafa, James'ti galiba oradaki, görmedim.
There's no way he was going to get to that.
Ya bu arkadaşlar yani tahminlerinizi isterim yorumlara. Hangi takım kazanır? Real Madrid mi? Sevilla mı? Güzel top. Abi kaptıracağım dur. Ah ah Allah'tan. Offside yok. James Rodriguez. Orta kafa ve gol. Gol gol gol. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Adam gibi adam. Güzel güzel güzel. İyi başladı. Real Madrid ilk golü Cristiano Ronaldo ile buluyor. Güzel, sıkıntı yok, tamam. James mi o ya bilmiyorum kim. Herkes James diyorum ben. Ve gol 1-0 güzel. Güzel, çok iyi. Kaçıncı dakika? 37'de 1-0 öne geçti Real Madrid.
Ve Kroos'tan çok kritik bir müdahale. Benzema, Benzema, Benzema. Adamsın Benzema. Ne oldu be? Ben mi foul yaptım? Ha, offside. Offside pek dikkat edemiyorum arkadaşlar, üzgünüm. Ve Gareth Bale. Güzel. Ah! Of, yine aynı hata. Of arkadaşlar, biliyorum. <laughs> Saçma sapan bir şey yaptım. Ya arkadaşlar bir tuşa erken bastık. Foul mü? Ya arkadaşlar bir tuşa erken bastıktan sonra topu aldıktan sonra tekrar o tuşun işlemesi. Yani anlatabildim bilmiyorum. Yani çok kötü oluyor ya. Yine Gareth Bale'da da öyle şey oldu. İlk başta ben topu kapmak için yani pas tuşuna basıyordum ya çünkü. Vur vur vur. Lan ne yaptın? Carvajal. İyi bok yedin Carvajal. Vur vur tamam. Oy. Abi siz bayağı araya aldınız Gareth Bale'ı ama oluyor mu böyle? Yapma. İlk yarıda yemeyelim. Güzel müdahale. Gol değil, foul değil lan, vur. Lan. Ama abi top gizliyor bu adam. Adam bayağı top gizledi orada, neyse. İlk yarı 1-0 bitiyor. Adam topun üstüne atıyor ya. Neyse. İkinci yarıya Sevilla başlıyor iyi seyirler. Bu Barbosa ile ilgili bir fikrim yok ama Barbosa niye öyle 44 overall? Ya adamlar çok iyi Reyes Meyes varken gidip Barbosa ile oynamak saçma, evet. Doğru ama ben de anlamadım. Oh wow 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 wow, yapma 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 yapma. Kayacağım galiba, mecburen kayacağım. Hoppa Pepe'sin sen. Ne faul ama ya hakem. Yapma be ya. Bu kadar da sert bir müdahale değildi. Ya bu topa ya. Yani sonuçta topun önüne geçtim ben abi. Neyse hadi bakalım. Faul olsun. Vur vur vur. Ana gol yedi. Navas. Navas havada süzüldü. Güzel pas yolu bu arada. Hata yapmayalım. Ah güzel müdahale etti. Bu topa müdahale. Lan. Top niye bu kadar? Oha ya. Yavaş abi lütfen yani. Gareth Bale boş bıraktı. Offside yok. Gareth Bale açtı. Yine Ronaldo, yine Ronaldo, yine Ronaldo. Cristiano Ronaldo. 2-0. Güzel, çok iyi, harika. Cristiano Ronaldo yine takımını zafer taşıyacak. Golleri atıyor. Kendinin ikinci, takımının ikinci golü Cristiano Ronaldo. Ronaldo adam gibi adam. Ay yoruldum. Dilim damağım yoruldu. İnşallah video kaydediyor ama bir sıkıntı çıkmasın. Marcelo işte muhteşem bir topa müdahale. Dur bir dakika. Oh, wow, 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 tamam.
Bak ne yapıyorsun? Abi çok saçma bir hata yaptım. Topa müdahaleydi.
That was an exemplary tackle. Stopped him dead in his tracks.
Ve Karim Benzema 3-0, 3-0 Benzema. Real Madrid giderek farkı açıyor. Karim Benzema'nın golü. 3-0. Güzel, güzel, güzel. Bu arada arkadaşlar niye Süperstar falan oynamasın diyorsunuz veya en iyi oyuncuda? Ya gerçekten oynayamıyorum arkadaşlar. Ya benim ya oyunu ben eskiden oynuyordum Süperstar'da. Sonra uzun bir süre oynamadım, oyunu unuttum. Oynayamıyorum yani, gerçekten eskiden iyi oynuyordum ya. Yani Süperstar'da oynayabiliyordum en azından. Ama gerçekten artık oynayamam. Bir kere denedim şansımı, rezil oldum yani. Çok saçma sapan kötü skorlar alıyorum. Ah ah ah. Modric. Modric sen bir kötüsün Modric. Ama orada Kroos var. Orada Kroos. Oy oy kaptıracak bana. Ve James. James Rodriguez. İlk yarıda yakaladığımız o direkten dönen pozisyon. Derken çok güzel bir ara pası gibi Benzema. Benzema. Benzema ortaya Ronaldo. Yine Ronaldo. Yine Ronaldo. Hat-trick. Ronaldo hat-trick. Bu arada o ne lan? Abi seyirci deme bana ona ya. Seyirci. Allah'ım pes. Şu 2017'de seyircileri lütfen birazcık daha güzel. Gerçi seyirci mi bilmiyorum ama o ne yani, piksel piksel eller seyirci diye gördüm ben. Seyirci gibi geldi bana. Adamlar önce ben de yapayım oyuncu değişikliği. Benimkiler de biraz yoruldu. Yani yoruldumuştur yani zaten. Şimdi Benzema. Bir dakika, yorulanlar kimler en ona bakayım şuradan. Çok da bir adam yok açıkçası yorulan ama ben yine de bir James çıksın. Illarramendi girsin. Sonra Benzema çıksın. Bir tane golle alkışlatalım Benzema'yı. Hernandez girsin. Ve başka ne değişiklik yapayım? Ve Modric çıksın. Lucas Silva girsin hadi. 3 oyuncu değişikliğini yapalım.
Some activity down on the touchline. Seems there's going to be a change.
Önemli. Lucas Silva'yı da biraz test etmiş oluruz. Nasıl bir futbolcu oldu. Zaten bu dakikadan sonra çok da gol atma niyetim olmadığı için yani öyle çok da gol konusunda başarılı adamlarla hala yani ya Ronaldo, en azından Ronaldo falan çıkarmayın. Ronaldo yüzden çıkarmak mallık olur yani. Final maçı Ronaldo'yu çıkartıyor. Ne mal. Abi nasıl bir kayış o? Ve yedik golü. Anam ama faul. Ve gol yedik, oh yemedik. Yalnız abi orada ben adam düşürdüm de neyse. Abi dur dikkatli at ya. Lan Marcelo artisti yapacağım derken kaptıracağım dur. Vitolo'dan sıyrılırız. Da kime atalım?
Is looking
Ve Gareth Bale ne yapma? Gareth Bale'a harika bir pas Marcelo'dan. Ama Gareth Bale %100 bir gol kaçırdı. Yapma Gareth Bale. Ay arkadaşlar ucundan kaçtı ya. Şansa bak be. Skor 4-0. Oh, adam çok kötü girdik. Adamın hayatı kaydı orada. Adamın canı çok yandı. Adamı acıdım şu an. Ve işte Gareth Bale. Dur, Gareth Bale'a falso bir tane şut deneyeceğim şuradan. Gareth. Ah, yemedi. Önemli değil. Önemli değil.
Well, the defender was on hand involved, the loose ball.
Biraz topu alamadım derken aldım. Ortaya gönderdim. Benim adıma gelmedi.
Managed to get it away.
Marcelo yalnız çok çizgiden çeviriyor topları. Ah yapma Gareth. Gareth'cim, Bale'cim. Offside mı? Değil. Şaşırdım. Orta geldi ama Ronaldo zıpladı ama olmadı. Kaleci orada Rico. Ya Marcelo sen her pozisyonun içinde varsın he. Marcelo maçta bir iyi oynadı. Adam oynaması gereken yer sol bek. Oyun bana diyor sağ bekte oynadı. Yani niye sağ bekte oynatayım? Manyak mıyım ben?
Iago Aspas.
İyi de taktiğe bakmışım he.
Fine defending there. Aimed long.
Ya efsane pas ama
Hernandez.
ve gol. Hernandez değil mi? Fernandez mi neydi? Hernandez. Aynen. Yani Benzema'nın yerine yok lan. Aynen Hernandez. Benzema'nın yerine giren adam değil mi? Aynen. Ya ismini bilmiyorum ama Hernandez'in golüyle durum 5-0 oldu. Güzel, orada küçük bir falso lan. Yanlış olmuş. Orada küçük bir falso ile böyle minik ve çarpan da küçük top yavaş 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 tak diye gol oldu. Güzel güzel, çok güzel. Burada çok kayıyorum arkadaşlar, biliyorum. Yani bu konuda bana sinirlenmeyin. Benim oynayış tarzım böyle. Lan Pepe'yim lan ben sanki mi? Dur Pepe'ye de gideceğim. Hadi Pepe. Pepe gidiyor. Pepe vuruyor kaleci. Kaptan Pepe. Güzel güzel güzel. Zaten artık bu dakikadan sonra yani yenilme şansımız pek de vermiyorum. Orta kimden? Lucas Silva. Lucas Silva'dan güzel bir orta. Gareth Bale'a gelmedi. Orada Carvajal. Carvajal'in ortası. Geride Hernandez olmadı. Toni Kroos durdurdular Toni Kroos'u.
Get it clear.
Orada anam Barbosa. Barbosa aldı ama Barbosa'dan da Marcelo aldı. Of, Marcelo çok iyi oynuyor ya. Marcelo efsane oynuyor orada, benim adamı yaktılar. Illarramendi. Illarramendi. Oha! Illarramendi'ye ne yaptılar? Ayıp ettiler Illarramendi'ye. Olmadı. Hakem öldü Illarramendi orada. Her neyse ben serbest vuruş. Dur bakalım. Tabii ki de Ronaldo'ya vuracağım arkadaşlar. Gerçi kiminle vurayım? Lucas Silva mı? Hadi lan oradan. Toni Kroos'muş. Kroos vursun be. Çünkü çok uzak bir nokta.
Bir şey deneyeceğim. Knuckleball, evet. Knuckleball'u yine beceremedim. Oyunun knuckleball diye bir tane özelliği var arkadaşlar. Yani knuckleball denen ölü yaprak vuruşu. Onu yapınca arkadaşlar top böyle havada S çiziyor ve yani gerçekten gol olma ihtimalini arttırıyor topun. Ben yapamıyorum ama ben beceremiyorum. İşte topa tam gereken şey yapıyorsunuz. Oluyor ya Marcelo efsane sen de, evet şu an bir hata yaptık küçük bir.
Now here's the through ball.
Taksam mı? Taktım gitti. Foul. Sarı kart. Pepe. Pepe'nin ikinci sarısı mı? Yoksa ilk sarı mı? Ha, ilk sarısıymış ya, iyi. Sanki benim bana sarı kart var gibi geldi, bilmiyorum. Navas. Keylor Navas direkt başlatıyor. Navas direkt başlattı orada. Gareth Bale gördü. Gareth Bale. Abi Gareth Bale ya. Yapma ya. O Barbosa yalnız 44 overall'luk adam beni ezdi. Ama Pepe'sin sen. Pepe'sin sen. Pepe'sin sen. Pepe gidiyor. Pepe. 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 Ya abi Hernandez sen man. Hernandez az önce oradaydı. Ama sonra galiba offside olduğu için geri geldi tabii. Doğru, mantıklı. Şimdi ben orada diye onu attım. Çünkü ben offside'ı gerçekten çok anlayabilen insanım. Offside yok. Var mı? Yok de. Abi ama.
This is gone, and they've got themselves a free kick.
Yuh ama artık ya.
Trouble here. Now the referee is keeping his cards in his pocket.
Ya arkadaşlar baksanıza bu ne ya? Ya topla alakası yok ki adam. Top nerede? Adam nerede? Boş ver şut deneyek ya. Boş ver, bir şey kaybetmeyiz. Ronaldo vursun ya, yeter. Knuckleball denemeyeceğim bu arada ya. Direkt kaleye vuracağım. Çok gitti ya. Hadi be. İyi gitmiş, güzel gitmiş ama kaleci kurtardı. Şimdi Gareth Bale. Bale açtı. Kafa geldi. Gol gelmedi ama ve son düdük çalıyor. UEFA Süper Kupa şampiyonu Real Madrid oluyor. Tabii maç adamında yüksek ihtimal Ronaldo alacak. İşte 5-0 gerçekten yüksek bir skor. Maç adamı Ronaldo. Ronaldo tabii ki. Evet. Neyse arkadaşlar, güzel bir maç oldu. Eğlenceli bir maç oldu. Video kısa mı oldu bilmiyorum. O olabilir. Her neyse bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenseniz lütfen yorum ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.